Gel. Hoş geldiniz Fatih Bey. Nasılsınız? Bayağıdır görüşemiyoruz. Hani en son geldiğinizde de sinirlenip çıkmıştınız.
Lan göt, en son gelişimde iki bin lira kazıkladın, bir de psikolog olacağım.
Lan göt! Bana nasıl küfür ediyorsun? Ben sana götten plus verdim, kullanmamışsın onu. Bir de gelip bana para şeyi yapıyorsun. İbneye bak.
He? Efendim?
Lan göt, hem buraya geliyorsun hem beni dinlemiyorsun.
Pardon doktor bey.
Kusura bakmayın Fatih Bey, biraz sinirlendim. Neyse konumuza gelelim. En son ankastre bozukluğunuz vardı. Bu da tahminimce e, sosyal medya bağımlılığından dolayı oluyor. Bununla ilgili bir çözüm getireceğiz. Çözüm... Çözüm... ge- Terliyorum. Neyse sorun yok. Anlatabilirsiniz.
Yediğim yemekleri sürekli sosyal medyada paylaşıyorum. Yeni çıkan cihazları alıyorum ve bu bir bağımlılık haline geldi. Ve bir de bunun üstüne ankastre bozukluğu eklenince.
Anlıyorum.
Ah Fatih, ne çok şey yaşamışsın. Senin derdini sikeyim.
Bir de bu üstüne e, TikTok'ta yaptığım aileme kışkırtma hiç beğenilmedi.
Hmm, anlıyorum, tamamdır. Fatih Bey, elimde buna göre bir vazelin var. İsmi Vaporop götten. E, bu merhemi vazelin şeklinde sürüyorsunuz ve hiçbir şey kalmıyor. Kokusu da çok güzel.
Aman aman, nereye geldik bir anda?
Fatih Bey, siz beni dinliyor musunuz?
Arkadaşlar bu arada üstümde giydiğim e, hoodie'yi çok sormuşsunuz. E, onu linkledim. Bu Trendyol indirimlerini de kaçırmayın. Efendim doktor bey?
Abicim bu merhemi diyorum, merhemi götüne süreceksin, götüne.
Merhem ne kadar?
bin dört yüz lira, çok pahalı değil.
Ulan asgari ücretin yarısı zaten. Neyse tamam, alıyorum.
Tamamdır o zaman Fatih Bey. İşimiz bitti, çıkabilirsiniz.
Ulan gider ayak götümüze bin dört yüz lira girdi. Ulan bunu götümüze mi sürüyorduk?